Demek bugün yeni bir hikayeye başlıyorsun. Dilerim bunun sonu bizimkinden mutlu olsun. Çok şey unutturması gerekiyor şimdi sana. İşi de biraz zor benden sonra aslında. Şarkınız falan olacak, yeni bir diziye başlanacak. Tatiller fotoğraflar konulacak.
Altoy'un da Akkız'ın öldürülmesini buyurmuşsun. Öldürmeyeceksin ama.
O nedenmiş?
Çünkü o kız bir gün benim gelinim olacak.
Çok seviyormuş, ne tatlı.
Eğer babam beyliğini kaybetmeseydi, kurultayda olsaydı yine de Akkız'ı ister miydin?
Ona da her şeyim demişsin, bana ne kaldı?
İsterdim.
Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın.
Ben tutkunu istemem Temur. Benim istediğim Akkız.
Tek bir boş ver sen
Ben Tutkun'u kıskanırken Kayan beni çoktan gözden çıkarmış.
sen ona aşıksın, ona aşıksın.
Yüreğimden atmıştı. Yerime Akkız almış.